Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatma.
Ben de Melike.
Bugün sizlerle tokada iki bardağı bulmaya çalışacağız.
Evet, iki bardak değil.
Üç, üç bardakta e, koyacaklar böyle. Biz de kurtu tokayı bulmaya çalışacağız.
Evet.
Arkadaşlar onda biter, büyük bir hediyemiz var. Biz de bunu bilmiyoruz.
Evet.
İnşallah ben kazanırım. Çünkü hediye için çok çabalamaya çalışacağım.
Ben kazanırım.
Ben kazanacağım.
Ben.
İddiasına var mısın?
Evet.
Varım. Böyle. Ben kazanacağım.
Ben.
Ben. O zaman şimdi karıştırmamıza başlayalım.
Ay. Hadi.
Takipteyim.
Arkadaşlar çok hızlı gidiyor.
Arkadaşlar polisler gibi hırsızları takipteyim.
Ya ben karıştırdım.
Arkadaşlar taş kağıt makasla kimin başlayacağını bulacağız.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Kıt kıt yes.
Hadi.
Hissim bu tarafı gösteriyor. Yes.
Ya.
Melike iddiamızı kaybedeceksin gibi gözüküyor. Bunu alalım tokamızı.
Evet.
Melike iddiayı ben kazanacağım.
Ben.
Ama birin ben kazanacağım, ben kazanacağım diyorsun da birincisinde kazanamadın.
Hmm. Sonra sıra bende, açma. Sıra bende.
Evet. Yes!
Evet.
Ya arkadaşlar Melike ile ben seviniyorum çünkü onun kazanmasını ben de çok istiyorum.
Bir bir. Bir bir.
Bir bir. Ben kazanacağım.
Ay çok görünüyor. Da Allah.
İşte. Benim kafam karıştı. Kim başlayacak? Taş, kağıt, makas.
Evet. Ee, sıra sende.
Hayır yok. Evet sen sıra. Hadi bak seç.
Sen, ben yaptım.
Sıra sende. Ha bende.
Ya sende. Bence şunu aç.
Çok emin değilim. Yes! <laughs> Melike sana çok teşekkür ederim. Evet mi arkadaşlar, Melike'de sıraydı.
Evet arkadaşlar ben.
Melike benim bir fikrim var.
Ne?
Bence böyle çok kolay olur. Takip değil. O zaman e, çoğu hediyeyi hemen yaklaşırız. Videonun uzun sürmesi için arkamızı dönelim. Dönüyoruz. Karıştırabilirsiniz.
Ben bak benim sıram, niye sen dönmüyorsun?
Aa doğru. Dön bakalım. Küçük şair.
Hmm. Bu.
Yanlış.
Bu mu?
Arkadaşlar bardaktaki gizem.
Allah bayrak geliyor.
Toka buradaymış.
Gizem. Gizem.
Şimdi ben de sıra arkamı dönüyorum.
Ben bakabilirim. Bakma. Şurada bakıyorsun.
Ay.
Aç.
Of, tam da yes diyecektim.
Bundaydı.
Hadi sıra bende.
Şimdi arkanı dön bakalım.
Hmm, çok heyecanlıyım. Acaba inşallah bulurum.
Ben bile unuttum. Şimdi sen sıra.
Hmm.
Arkadaşlar iki iki.
Yeah!
iki üç oldu bir anda ya.
<laughs> Aa, iki bir.
Hayır, ben ikiyim, sen üçsün şu an.
He.
Şimdi karıştırıyoruz.
Ben bile unuttum.
Çok hızlı karıştırıyorlar.
Bence ben, ben bence şunu aç.
Senin e, tahminin güzel.
Hayır, bunu aç, bunu. Bunu.
Yes be.
Ah.
üç üç. İddiayı kim kazanacak arkadaşlar?
Sandım orada yoktu ama varmış.
Tokamız. Şimdi arka dön.
Şimdi ben dönüyorum.
Arkadaşlar bence bu olacak. Dön bakalım küçük şair.
Bak, bana niye küçük şair yok?
Çünkü sen bir şairsin. Daha iyi miydi, şair miydi?
Şurada bakıyorum.
<laughs> Melike'nin nerede?
<laughs> Çevireyim mi? Açtım. Yeah!
Dört üç.
Dört. Dört üç.
Şimdi karıştırıyorum.
Evet.
Arkadaşlar ben bulacağım.
Evet, tamam. Allah. Vereceğim.
Şeyler orada düşüyor.
Hadi.
Dört üç üç bence. Yes be!
Yeah!
<laughs> Dört dört. Kim kazanacağım? Arkadaşlar arasında altı fark var.
Ben kazanacağım.
Kim altı şeyimiz var. Şimdi Melike dön. Ay. Şimdi karıştıralım. Melike'cim dön bakalım. Oo, sonunda. Buradaymış. Mavi toka kayıplarda.
Mavi toka pembelerde.
Şimdi ben arkamı
Hadi seç.
düşünüyorum.
Birisine güven. Bu daha çeneni.
Hislerim bu tarafı gösteriyor. Ve doğru bildim. Altı dört. Yani beş dört.
Üç.
Beş dört.
Üç. Üç.
Sen dörtsün, ben beşim.
Ee, ee, doğru.
Kim kazanacak? Arkanı dön bakalım. Mavi tokayı ben buldum.
Ay inşallah olur.
Melike ben de senin için çok üzülüyorum şu an.
Dönüyorum.
Melike'cim bul bakalım.
<laughs> Hisler bana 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 Hissim, hisler bana ne getiriyor?
Melike buluyor. Bu şansa bağlı bir oyun.
Şuna bak. Yeah!
Ya beş beş beş.
Beş. Beş, beş.
Arkadaşlar aramızda beş fark var. Beşinde kim kazanırsa beş, beş oyuncudan o kazanır.
İkimiz kazandık galiba.
Hayır. On, ben dönüyorum.
Dönebilirsin. Diğerleri bak.
Şimdi sihir güçlerim varmış gibi. Sihirli annemdeki gibi arkadaşlar, Dudu Peri gibi. Buldum.
Doğru.
Arkadaşlar buldum.
Ee, e.
altı dört altı beş. Melike özgünlüğe kaptırdı kendini. Hadi bakalım.
Hislerim. Bu.
Melike ile de birinci.
Ya! Ama, ama sihir güçlerin yaptı.
Benim benim sihir güçlerim var arkadaşlar.
Sihir güçlerin.
Ben buldum. Şimdi dönüyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Durum sekiz sekiz.
Evet.
İki fark var aramızda. Kim kazanacaksa ödülün sahibi olacak.
Evet. Kimin sırası benim.
Evet. Melike dön. Arkadaşlar bu arada yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Melike, Melike de size bir şeyler diyecek.
Arkadaşlar e, şey yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan. Evet arkadaşlar şimdi çevirdi, bul bakalım.
Hmm, hislerim diyor ki bana. Diyor ki ne diyor ya? Bir şey buldum.
Ben sana Melike oyunun hilesini buldu.
Bu.
<laughs>
Bu mu? Bu mu?
Ortadakiymiş. <laughs> Ben dönüyorum.
Dur.
Bardak bir şey yaptı. Şimdi ben arkamı dönüyorum.
Ben kaçıncıyım?
Sen sekizsin. Şimdi dokuz sekiz. dokuz sen dokuzsun, ben sekizim.
Hı hı. Hı hı.
Dönüyorum arkama.
Hı hı.
Yaptık. Şimdi ben bulmak istemiyorum ya. Melike kazansın arkadaşlar. Ben kazansam bile ödülümü Melike'ye vermek istiyorum.
Hadi.
Arkadaşlar ben kazanmak istemiyorum. Arkadaşlar dokuz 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 mu sekiz mi?
Beş. Beş.
Ha dokuz sekiz.
Beş, üç.
Evet.
Beş, üç.
beş üç nereden çıktı? <laughs> Melikeciğim şimdi sakla bakalım. Arkanı dön bakalım.
Arkadaşlar bu arada Melike'ye topuz yapınca Melike ikide bir sıkıldığında saçına vuruyor topuzunu eline. Şimdi bakalım saç.
Bir.
Oo arkadaşlar şu an arkadaşlar ben sekiz, Melike on.
Beş, yedi. Sekiz.
Arkadaşlar Melike kazandı videoyu.
He.
Tebrik ederim seni. İddiayı da sen kazandın. Tebrikler.
Teşekkürler.
Şimdi ödülümüz geliyor. Arkadaşlar benim ya ilk yazar kasam geldi. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Melikeciğim şimdi böyle bir şey olsun mu?
Evet.
Bakın arkadaşlar şimdi siz nasıl diyorsunuz? Pembe mi çık pembe mi çıkar kırmızı mı? Eğer siz pembe çıkar diyorsunuz like atın. Eğer kırmızı çıkarsa abone olun.
Beğen tuşuna.
Abone olun. O zaman aç bakalım Melikeciğim.
Yazar kasamız kırmızı çıktı.
Arkadaşlar siz ne, ne şey yaptınız? Bence siz kırmızı demişsinizdir.
Peki. Bence de. Burada da
Dit yapma şeyimiz.
dit, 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 dit.
Ketçap çıktı içinden.
Ketçabı e, bazen de ben pilavda kullanıyorum.
Arkadaşlar bazen de patates, bazen de bazı karışık şeylere koyabiliyorum.
Para. Hırsızım.
Hırsızlar parayı çalar. Şimdi kaçık.
Daha, daha çekmece yok.
Kasa yok. Hırsızlar demek ki kasayı da çalmışlar.
Zaten kasayı çaldılar.
Ketçap. Ah, kasa. yüz T L çıktı. yüz. Aa arkadaşlar kart da var.
Arkadaşlar.
Kredi kartı.
Sepet düşüyor ya.
Burada bir marka koymuşlar.
Bu da betinlerin düşmesinden nefret ediyorum.
Sırsa. Ne alaka bilmiyorum.
Ne alaka ya?
Burayı şunu nereye koyacağız? Kutu gel bakalım.
Bunu buraya koyacağız. Şu şuraya koyacağız. Delik var.
Arkadaşlar bunu bunu şuraya koyacağız.
Para para para. Bunu da koyacağız.
Bunu şuraya takıyoruz.
Parayı vereyim.
Arkadaşlar kırk, kırk bir T L yirmi beş kuruş tutmuş tutarımız.
Kartımız
Bunu nereye koyacağız?
Evet.
Evet, paralarımız.
Para para zengin para.
Arkadaşlar bu, bu marketin ismi galiba Shopping Market.
Para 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 para.
Bakın e, sepetini de öyle gösteriyor. Arkadaşlar bu arada bu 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 kas, yazar kasayla videolarımızın gelmesini istiyorsanız abone olun.
Evet.
Bunları şuraya koyalım. Mısır gevreği çıkmış.
Kredi kartımızı da buraya yerleştirelim.
Arkadaşlar biz Melike'yle her sabah, öğlen, akşam her zaman mısır gevreği yiyoruz. Bunu da pastalarda kullanıyoruz. Melike her zaman anneme diyor ki kek yap kek.
Çektim pasta değil.
Pasta.
Arkadaşlar kanalımızın sonuna geldik. Video
Arkadaşlar bakın şurada paralar var.
Burada tutar. Buradan gel ben buradan kartımızı geçiriyoruz. Buradan da ise fişimiz çıkıyor. Hani e, bir şeyler alıyor ya annelerimiz veya siz bakkaldan alıyorsunuz. Buradan da fiş çıkıyor.
Ve ve arkadaşlar kanalımızın sonuna geldik.
Geldik. Arkadaşlar bunları
Videomuzu beğenmeyi, kan-, kana-, kanalımıza abone olmayı da unutmayın.
abone olmayı unutmayın.
Bye bye.